Me, I'm a canal, I wake up to fun and wake up. Bir var ya, yakun kunkun, bir varmış bir yokmuş. Kunkun adında küçük bir yakun, yakun varmış. Kunkun onun kendisi gibi küçük bir arabası, arabasının da küçük, çok küçük, küçük bir koyunası varmış. Son kun, kun küçük arabasını çok severmiş. Canı her istediğinde arabasına biner, koyunasına basa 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 gezermiş. Koyunanın sesi bi ip bi bi bip bip diye her, her yerde duyulurmuş. Bu ses Kunkun'u çok eğlendiriyormuş. Eğlen, eğlendirirmiş. Bi, bip, bip, bip. Bir gün küçük yakun Kunkun yine arabasına binmiş ve ko, ko, kocaman bir ça, ça, caddede, caddede geçmeye batya, batman, batman, geçmeye batman bir caddede bat bin, yin, bir gün küçük yakun Kunkun yine arabasına binmiş ve kocaman bir caddede geçmeye başlamış. Caddenin köşesinde küçük ya, ya küçük bir hastane varmış. Burada küçük hasta hayvanlar yatıyormuş.
Hastanenin önünde geçe, onun, önünden geçerken küçük Kunkun oyuncağını koyuna saymak istemiş. Koyunasına hızlı hızlı basmaya başlamış. Koyunanın sesi caddede yankılanmış. Bip, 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 ha, bip, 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 bip. Koyuna sesini duyan hastaların hepsi uykularından sıçrayarak uyanmışlar. Hep bir ağıt, ağızdan ağlamaya başlamışlar. Küçük hayvanların ağlama sesi hastaneyi çınlatmış. Hastanenin penceresinden ta caddeye, caddeye kadar ulaşmış. Arabasının camı kapalı olduğu için Kunkun hiçbir şey duymamış. Ama Kunkun'un küçük arabası ağlama sesini duymuş. Hatta, hatta, hat, hastaların korna sesinden ahat, ha, rahatsız <clears throat> olduğunu anlamış. Anlamış. Çok utanmış. Koyunlara artık Kunkun koyuna saymak istese bile sa, sayma tamam mı demiş. Bak herkes rahatsız oluyor. Küçük koyuna da küçük araba gibi başkalarına karşı çok saygılıymış. Tamam demiş bir daha Kunkun istese bile ses çıkarmayacağına söz vermiş.
Kunkun'un oğlu okuldaki futbol takımının kaptanıymış. Bir gün takım şampiyon olmuş. Rakun Kunkun bu sevinç, sevinci oğluyla paylaşmak istemiş. Arabasını rengarenk bayraklarla balonlarla süslemiş. Rakun Kunkun arabasına binmiş. Doğruca okula gitmiş. Öğrencilerin okuldan çıkmasını beklemeye başlamış. Kunkun'un oğlu okul çıkışında babasını görünce çok sevinmiş. Hemen aldıkları kupayı göstermiş. Kunkun oğlunu tebrik etmiş. Aferin, a, aferin benim oğluma demiş. Haydi bin arabaya da şöyle güzel bir tur atayım, atayım koyuna saya saya. Şampiyon olduğunuzu herkese duyurayım. Birlikte arabaya binip yola çıkmışlar. Kocaman cadde, caddeden ışıklı yollardan geçmişler. Çok geç, geçmeden Kunkun koyunasına basmaya başlamış. Fakat o da ne? Ne kadar bassa da koyundan hiç ses çıkmıyormuş.
Kunkun koyunanın neden çay- çağırmadığını bir türlü an, anlayamamış. Tabi Kunkun'un küçük arabasıyla koyunanın yaptığı anlaşmadan han, haberi yokmuş. Kunkun küçük oğlu duymadan babacığım haydi koyunaya koyuna çağırsana diyormuş. Kunkun battığı halde koyuna çağırmayınca mutsuz olmuş. Böyle hiç eğlenceli değil, eve dönelim bari diye düşünmüş. Şu güzel file bakın. Çok güzel değil mi? Kunkun ile oğlu mutsuz mutsuz evlerine dönerken birden karşılarına bir fil çıkmış. Küçük ay, ay, Rakun hemen koyunaya basmış ama koyuna yine çarpmamış. Bu sefer Rakun Kunkun file çarpmamak için direksiyonunu suya çevirmiş. Araba dengesini kaybetmiş, devrilerek yoldan çıkmış. Fil küçük, fil küçük arabanın kendisine çarpmamak için devrildiğini anlamış. Hemen ambulans çağırmış. Ambulans na, ni na ni diye siren çalarak hemencecik hemen hemencecik gelmiş. Küçük Rakun'ya küçük oğlunu almış. Küçük hastayın küçük hastayın olduğu hastaneye götürmüş. Hastanede bir doktor hemen onunla ilgilenmiş.
Neyse ki ikisinin de sağlığı iyiymiş. Sadece Kunkun'un biraz başı dönüyormuş. Doktor bir süre hastanede yatmanız iyi olur demiş. Hemşireler Kunkun'u hastane oda, odalarından birine yatırmışlar. Küçük arabada da küçük bir hasar varmış. Onu da görevliler tamirhaneye götürmüşler. Du, dut, dut. Kunkun hastanede mısır mısır uyuyormuş. Aniden duyduğu bir sesle yerinden fırlamış. Dut, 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 dut. Önce sesin ne olduğunu anlayamamış. Sonra bunun korna sesi olduğunu fark etmiş. Küçük Kunkun çok rahatsız olmuş. Bu ne kadar yüksek bir ses böyle. Uykumdan uyandırdılar beni demiş. O, o, o sırada küçük küçük arabasının kornası aklına gelmiş. Ben de pek çok kez gerekli olmadığı halde kornaya basıyorum. Bu kadar rahatsız edici olduğunu bilmiyordum. Artık gereksiz yere asla kornaya basmayacağım diye kendi kendine, kendi kendine söz vermiş. Bir gün sonra Rakun Kunkun hastanede küçük arabada tamirhaneden çıkmış. Kun yarım kalan şehir turunu tamamlamak için oyunu okuldan almış.
Arabaya bindiklerinde Kunkun küçük oğluna hastanede yaşadığı olayı anlatmış. Gereksiz yere koyuna saymak çok kaba bir davranışmış oğlum. Etrafımızdaki yer rahatsız olabilirmiş. Biz koyunlar saymadan da eğlenebiliriz değil mi demiş. Kunkun'un oğlu babasına hak vermiş. Bir daha babasından gereksiz yere koyuna saymasını istemeyecekmiş. Küçük araba ve küçük koyuna da Kunkun'un oğluyla konuşmasını dinlemiş. Duyduklarına çok sevinmişler. Küçük araba koyunlara demek Kunkun hatasını anlamış. Artık gereksiz yere koyuna saymayacağına göre sen de ses çıkarabilirsin demiş. Koyunlar da küçük arabaya aynı fikirdeymiş. <clears throat> O gün küçük Rakun Kunkun küçük ayıyla beraber çok, çok güzel bir şehir turu yapmış. Gereksiz yere koyunlara bakmadan şarkılar söyleyerek çok eğlenmişler. Bakın, yürümüyorlar. Bu kitap bitti. Bay bay. Sinema yo amik amik anime Sinema yo emik eni sinema Bebek emek emek sinema yo Sinema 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 yo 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 ame sinema yo Dede sinema yo vek edi emik eni ameni sinema yo emi the kid no and kill.